Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. iki yüz doksan ikinci mektubu şeriften ee, yani başından değil de biraz ileri tarafından başlamıştık. Sayfa üç yüz kırk yedide yer alan burada bu mektubun bu kısmında mürid ve talip olan kimseler için bizler böyle e, kabul buyuruluruz inşallah. Mürid sayarlar bizi inşallah. Şeyhine karşı riayet etmesi gereken usul ve adab. Bunlar çoktur ve bunlar çok da mühimdir. Yani mürid olmak, talip yani istekli, istekli olmak önemlidir ama insanın talep ettiği şeye ulaşması için bir takım usule adaba riayet etmesi de lazımdır. İstemesen olmaz. Tek başına istemekle de olmaz. Nasreddin Hoca rahmetullahi aleyh, Allah-u Teala'nın dostlarından, mürşit insanlardan idi. Bir gün evinin avlusunda böyle bir şey arıyor gibi yapıyor. Orayı karıştırıyor böyle, toprağı karıştırıyor. Bayağı bir zaman böyle hani dikkat çekmek için insanlar etrafında, karşısında orayı karıştırıyor böyle. <clears throat> İnsanlar, görenler diyor ki hoca herhalde bir şey düşürdü, onu arıyor. Fakat arama bitmiyor. Çok zaman uğraşıyor. Bu sefer toplanıyorlar başına. Diyorlar hoca efendi ne arıyorsun ya? Burada saatlerdir toprağı kurcalıyorsun. Hoca efendi demiş ki ses olmuyor. Şimdi bu ses çok fazla çıktığı zaman kulakları bu sefer düşürüyoruz. Ses az olunca e, dinleme seviyesi daha artar aslında. Efendi Hazretlerimiz kısık sesini bütün dünyaya duyurdu.
Yani o en verimli, en genç zamanlarında, orta yaşlı zamanlarında efendim sohbetlerini hep mikrofonsuz yapmıştır. Ama dünya duydu onu. Peki. Hocam ne arıyorsun dediler. Dedi ya iğneyi düşürdüm, iğneyi arıyorum. Tabii şimdi bilhassa gençler için bu biraz tuhaf görülür. Yani iğne dediğin ne ki arıyorsun? Ama eskiden böyle değildi. Bir köyde bir iğne evden eve, elden ele böyle nöbetleşe dolaşırdı. Yok yani. Ya iğneyi verir misin diyor bir tanesi. Ondan sonra ya iğnenin işi bitti mi diyor. Öyle iğne kıymetli, az bulunur. Bu sefer onlar da orada aramaya koyuldular. Lakin yok yani. İğne yok. Bir ara dediler ki ya hoca efendi, bu iğne buraya düşse bu bulacağız, çare yok. İğneyi nerede kaybettin? Dedi şey odada dedi kaybettim ama dedi o oda karanlık olduğu için e, burada arıyorum. Ya hoca efendi dediler ya Allah aşkına ya. Odada kaybedilen iğne avluda aranır mı ya? Hakikaten aranmaz. Niye? Ne, ne derdi nedir hocanın? Yani bunu böyle yani az aradıkları için bulamadılar değil. Kıyamete kadar arasalar gene bulacak değiller. Neden? Çünkü aramak az oldu diye orada bulamamak yok. Yerinde aramamaktan dolayı bulamamak var. Demek aramak lazım ama yerinde aramak lazım. Bu her şey için böyledir. Şimdi aranızda kiminiz talebedir, ilim arıyor. Çok çalışmak önemlidir çocuklar. Ama daha önemlisi talebeliğin adabıdır. Talebeliğin adabına uyarak çalışmak. Hoca kiminiz hocasınız, talebe yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Çok da uğraşıyorsunuz. Bu önemlidir. Ama yeterli değildir. Hocalığın eğer usul ve adabı ve uslubunu dikkate almazsanız sadece çok okutmakla yetiştiremezsiniz.
Çok okutmak lazım. Ama tek başına bu yeterli değildir. Usul ve adab lazımdır. İşte manevi yolda, seyir sülükte insanın seyir ve sülük yapması, cehd-u gayret göstermesi, bu yolda çalışıp çabalaması önemli ama yeterli değildir. Ne var, ne gerekiyor? Evet, usul, uslup ve adaba uymak. Talebeliğin adabı var, hocalığın adabı var, hanımlığın adabı var, kocalığın adabı var, efendim babalığın, dedeliğin adabı var, komşuluğun adabı var. E, çıraksın diyelim, çıraklığın da bir adabı var. E, ustasın diyelim, ustalığın da adabı var. Her şey adab üzerindedir. Onun için bir insan bir işe koyulduğu zaman o işte başarılı olması için riayet etmesi, dikkate alması gereken şeylerden bir tanesi nedir? Adaptır. Efendi Hazretlerimizden çok dinledik. Adam bir tanesi Gazneli Mahmut vardı. Gazneli Mahmut yani bir sultan, sultan, hükümdar. Birisi geldi, <clears throat> efendim, ondan altın hazinesini kendisine bir kere açmayı istedi. Altın hazinesini bir dakikalığına aç bana dedi. Olur dedi o da padişah. Açtı hazineyi, altın dolu. Çil çil altınlar. Orada bir de kürek var. Altınları böyle doldur boşalt yapmak için. Altın küreği var orada. O küreği eline verdi. Dedi ki şu kürekle bir daldırış yapabilirsin. Senin hakkın. Ve adam altınlara bir daldırdı, küreye kaldırdı. Hiçbir tane yok. Meğer küreye ters tutmuş. Küreye ters tutmuş. Bak, küreye ters tutunca altın hazinesinden eli boş dönebiliyor. O zaman demiş ki, Sultan Mahmud demiş ki, vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud?
Ama buna mukabil adam bir tanesi böyle baksan beğenmeyeceğin, böyle bizde yanlıyak derler. Yani yalın ayağın bozması. Ve yalın ayak gördüğüm bir adam Bursa'da artık ya Bursa valisi ya hükümdar, onun huzuruna çıkıyor. Diyor sultanım diyor, senden diyor bir, bir istirhamım var diyor. Buyur oğlum diyor. Sultanım diyor, şu bastonumu havaya atayım. O bastonun yere düşmesi ne kadar bir zaman alır? Yani atılan bir şeyin. Bir dakika bir değil, bir, bir iki saniye. O kadar bana bir sultanlık ver demiş. Sultan bakmış ya o olabilir yani bir saniyelik sultanlık. Tamam demiş. Adam bastonunu yukarıya atar atmaz Bursa Kestaneliği vakıf demiş. Yani baston düşene kadar bu sözü söyledi. Bursa Kestaneliği vakıf oldu. Öyle ya, hükümdar vakıf dedi mi vakıf. O, o anlık hükümdar oldu. Usule adaba uyduğu için bak bir anda bir cümleyle koskocaman Bursa Kestaneliğini vakıf yaptı. Bütün insanların istifadesine. Öbürü ise şeye girdi, altınların içerisine, depoya. Oradan eli boş döndü. Demek ki usul, uslup çok önemlidir. Her şeyde bu böyledir. Her şeyde bu böyledir. Burada muhterem üstadımızın huzurunda teeddüp ediyorum ama yani hatırıma geldiği için onun da yüksek müsaadeleriyle gençliğimden bir şey söylemek isterim. bin dokuz yüz seksen senesinde buradan bizim medreseye, Rize Pazar Tütüncüler Medresesi'ne birisi geldi. Mustafa, soy ismi kalsın. Rum idi bu. Müslüman oldu. Müslüman oldu. Böyle Abdülsamet gibi Kur'an-ı Kerim okurdu. O kadar tatlı sesi vardı ki dinlemeye bayılırdık onu. Bir şey yaşlıca yani. Yani geldiğinden az bir zaman sonra askere gitti. İyi biliyorum. Hatta böyle boksör imiş yani. Orada bir bir tane şımarık birisi vardı orada. Her yerde olduğu gibi. Adam haddi aşınca bu bunu bir benzetti ama hiç kimse ummuyordu bunu. Neyse, bu Mustafa abi bizden çok yaşlı o zaman. seksen senesinde buna e, Emsile'den başlattık. Binaya geldik.
Binanın birinci babında e, vel müteaddi deyip müteaddinin tarifi var ya orada. Vel lazımu lazım, onun tarifi. Biz de o zaman, şimdi de acemiyiz de o zaman daha toyuz. O müteaddi ve lazımla ilgili ne biliyorsam hepsini ona anlatmaya çalışıyorum. Anlat, anlat, anha, minha. Belki beş dakika, on dakika orada boğaz patlattık. Ondan sonra dedi bana ki, ya dedi, Salih dedi, öyle bir anlatıyorsun ki dedi, hiçbir şey anlamıyorum dedi. Halbuki anlattıklarım hepsi kitaptan. Ama o onların muhatabı değil. Yani anlattıklarım doğru. İzardan, kafiyede ne biliyorsam onları anlatıyorum ama usulsüz iş yapıyorum. Bir bebeğe sen et yedin diye ona da et verirsen seni besler ama onu boğar. Et bir gıdadır ama o onun ehli değil. Şimdi ya bak usulsüzlük yaptık, hiç unutmam bunu. Yani bu da bir e, mesele yani. Her şeyin usul ve adabı var. Tarikatın, müritliğin de usul ve adabı var. Bir miktarını bunu geçen hafta okumuştuk. Şimdi bir, bir iki satır daha okuyayım. Vaktimiz tamamdır. Ve nukile nakledildi. Evet. E, an sultanı hadel vakt. Şu vaktin sultanından, bugün sultan olandan nakledilir ki enne vezirehu, onun veziri, yardımcısı, kâne kâimen indehu, yanında ayakta duruyor. Vezir, padişahın yanında oturmaz, ayakta durur. Ve onun emrini intizar eder. Yani emrini onu bekler. Bir, bir şey emir buyurur, onu hemen şey yapar. Şimdi e, vezir sultanın huzurunda ayakta feltefete iltifat etti. El veziru vezir fi zâlikel vakt, oradayken ittifaken böyle bir anda yani böyle rastgele diyelim bir tasarlamadan yani ila tevbihi böyle elinde olmadan elbisesine yöneldi ve aslaha ezrarahu biyedihi, eliyle düğmelerini düzeltti. Bak düğmeyi açmıyor yani böyle yaka, paça, fora. Tam tersine düzeltiyor yani. Bir bakmış ki mesela düğümlemediği bir düğme varmış belki. Onu düzeltti.
Feveka nadaru sultan aleyhi fi hadel hal. Sultan o anda, sultanın nazarı vezirin üzerine düştü. Yani sultan o anda veziri gördü. Düğmeleriyle uğraşırken müteveccihen ila gayrihi feraahu müteveccihen ila, baktı ki yani bizim vezir bizim huzurumuzda düğmesiyle uğraşıyor. Üstüyle, başıyla uğraşıyor. Görünce onu fekale lehu, ona dedi bilisanil itab, azarlayarak dedi ki ene la ekdiru en ehlime hâzel fi'le. Senin şu yaptığını benim hazmetmem mümkün değil. Senin bu yaptığını hazmedemem ben. Ee, tekunu veziri, benim vezirim olacaksın ve teltefitu fi huduri ila gayri, benim huzurumda üstün başınla uğraşacaksın. Ve teştegilu bi islahi ezzar sevbik, elbisenin düğmelerini düzeltmekle uğraşacaksın. Bunu asla kabul edemem dedi ona. Görünürde suyu edep yok ha, üst başını düzeltmek var. Ama bu kabul görmedi. İmam Rabbani buyuruyor ki, فَيَنْبَغِ التَّأَمُّلُ, iyi düşünmeli. İzâ kânet, olduğu zaman riayetül âdâbi dakika, ince edeplere riayet edip dikkat etmek lazımeten gerekli olduğunda fi vesaili dünya deniye, bu alçak dünyanın vesilesi, sultan mesela nedir? Sana işte dünyanın imkanlarının e, ulaşmasında vesiledir sultan. Dünya vesilesi, sana dünyanı kazandırıyor. İşte bunun vesilesi olan sultana karşı bu ince edeplere dikkat etmek lazım olursa, tekunu riayetül adabi lazımeten, edeplere riayet lazım olur alel veçil etem, en tamam şekilde fi vesailül vusuli ilallah, Allah'a kavuşmanın vesilelerinde. Sultan dünyaya kavuşmanın vesilesidir. Dünyanın vesilesine böyle e, hürmet etmek gerekiyorsa, şeyh Allah-u Teala'ya kavuşmanın, hoca ilme ulaşmanın, böyle gider bu. Biz şu an şeyhimizle ilgili konuşuyoruz. Buna Mevla'ya ulaşmanın vesilesi olan şeyhe karşı usul ve adaba riayet etmek çok daha önem arz eder. Peki burada duralım.
Risale-i Kutsiye'de de e, bu hususta çok adab Büyük Şeyh Efendi zikretmiştir. Bu bunlardan birincisini başta, e, birinci demeyeyim de yani bir, bir beyti geçen hafta okumuştuk. Buyurmuştu ki Büyük Şeyh Efendi, yani e, şeyhin ne taraftan gelirse gelsin, abdest alırken bile ayağa kalk buyurmuştu. kırk sene hizmet etsen bir karar dur. Yani böyle af buyurun laubalilik olmasın. Sanki yeni gelmiş gibi, yani acemi, acemi gibi e, durmak lazım. Ee, şimdi devamla buyuruyor ki ne emretse ganimet bil ol insan. Şeyhin sana ne emrederse bunu bir külfet, bir zahmet olarak değil, bir ganimet olarak bilmek lazım. Fırsat olarak bilmek lazım. Bizi adam yerine koydu, bize bir, bir yük ve bir vazife verdi diye böyle değerlendirmeli. Onu ganimet bilmeli. Huzurunda kelam çok itme ihvan. Ey ihvan, şeyhinin huzurunda çok konuşma. Çok konuşma. Hitap gayre iken sen açma dihan. Yani başkasıyla konuşurken şeyhin sen orada ağzını açma, söze karışma. Bir şey sorulursa cevap ver. Gözün çok açma, bu gözü çok açma. Merbuttur. Yani bunu kapalı kapa ki kalp gözün açılsın. Rabıta kalp gözüyle şeyhe bakmak demektir. Kafa gözüyle bakmak da buna yardımcıdır ama bazen de rabıtayı kafa gözüyle bakmak rabıtayı bozar. Nasıl bozar? Çok bakarsan bozar. Şimdi burada bit bitiriyorum. Bul ihsan, ihsan. Müeddeb ol aziz hakka gidelim. Cemal Baki Hazretleri. Bizim bu kapının çok eskilerinden bir tanesine demişlerdi ki, efendim de, dediler, siz Efendi Hazretleri'nin huzurunda biz efendiye bakmaktan doyamıyoruz. Siz gözünüzü kapatıyorsunuz. Yani hep gözünüz kapalı. O da demiş ki, evladım demiş, bu göz demiş, o büyüğümüzün sözünü aktarıyorum. Bu sığırda da var. Yani her canlıda olan bir şeydir, azadır.
Ama bu kalp gözü, bu e, bununla bakmak lazım. Onun için kafanın gözü kapalı olacak ki kalbin gözü açılsın. Devamlı kafadaki gözle bakarsak kalp gözü şey olmaz. Rabıta az evvel arz ettiğimiz üzere kalp gözüyle Allah'ın dostuna bakmak demektir. İki tane gözünüzden bir tanesi çok iyi görse, bir tanesi tembel olsa, göz doktoruna gitsen, göz doktorunun yapacağı şey aşağı yukarı bellidir. Çok iyi gören gözünü kapatır. Yahu iyi, bu görmüyor, bunu kapa. Hayır, iyi göreni kapatır ki tembel olan göz görmeye uğraşsın, çalışsın. İkisi açık olsa o zaman bu gene tembelliğe devam eder. Nasıl olsa öbürü görüyor ya. Onun için iyi göreni kapatır, az gören açılsın, çalışsın diye. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.